Merhaba oyun severler. Yeni bir haftalık oyun ve G T A fırsatları videosuyla karşınızdayım. Bu hafta yeni bir aya girdiğimiz için, Haziran ayına girdiğimiz için çok önemli gelişmeler var. Sadece benim doğum günüm olması değil arkadaşlar. Aynı zamanda çok güzel oyunlar veriyor. Prime Gaming'de Far Cry dörtler var. Ee, Epic Games'te yine yeni bir oyunumuz var arkadaşlar. Hangisiydi? Wolfenstein'dı galiba. Bunlara bakacağız. G T A'da yat almak isteyenler için güzel bir hafta. Hem geriye para ödemesi yapıyor hem de yat görevleri dört x olmuş. Ee, PlayStation Plus oyunlarını da göstereceğiz, aylık olanları. Game Pass oyunları ve Xbox Live Gold ilk defa göstereceğim. Hiç almadığım bir şey. Bütün hepsine bakacağız. Tabi Diablo Immortal'da çıkışını yapıyor. Aslında dün mobil olarak çıktı. Ben yayınını da açtım dün arkadaşlar. Ee, bugün de akşam sekizde P C client'ından çıkacak direkt olarak. İkisi bir arada oynanabilen bir oyun arkadaşlar. Zaten kanala bayağı bir videosunu attım. Hani çok uzatmayacağım burada ama akşam sekizde ben, e, P C client'tan girmeye çalışacağım. İlk gün olduğu için dolu olabilir. Rastgele Reyiz Twitch kanalında da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan girişimizi yaptık. Önce Epic Games'e geliyoruz. Wolfenstein The New Order oyununu veriyor. Çok eski bir oyun. Ben, e, bir miktar garip buldum. Yani kaliteli bir oyun. Oynamadıysanız oynayabilirsiniz. Güzel aksiyonu falan fevkalade iyi bir oyun. Bitirdiğim nadir F P S oyunlarındandır. E, Wolfenstein'ı ben severim de bu arada, hani eskiden beri. E, ama yani hani eski ya. Yani bu ne zaman çıktı hatırlamıyorum. iki bin on iki bile olabilir. Oynamadıysanız alın. Güzel yani, bedava verilmesi kötü olmayan bir oyun ama yani zaten Steam indirimlerinde çok pahalı olmayan oyunlardan. Epic'in kendi indirimleri de, e, son haftalarında artık on altısında bitiyor. Onu da hatırlatmış olalım. Asıl olay arkadaşlar Prime Gaming'de, yani sekiz liraya Far Cry dört. Bak neler neler geliyor. League of Legends küresi yenilendi. Yenilenen kürede altı yüz elli R P değil üç yüz R P var arkadaşlar. üç yüz R P biraz az ama yine de e, League of Legends'taki en ucuz içeriği alıyor olabilirsiniz. Lost Ark'ı ben sildim ama devam eden, eziyete devam eden arkadaşlar Lost Ark ödüllerini de alabilirler arkadaşlar. Gayet güzel içerikleri var. Zaten G T A ve R D R'de, e, bonusları da olduğunu biliyoruz. Ayrıca Far Cry dört dışında da arkadaşlar güzel oyunlar var. Fall Guys içerikleri falan filan, bunları biliyorsunuz. Sevdiğiniz oyunların içerikleri oluyor. Legends of Runeterra vesaire. Bunları geçtim. Bu ay hızlı gitmeye çalışıyorum çünkü hemen yayına geçeceğim.
Şimdi arkadaşlar e, Monkey Island veriyor. Gayet güzel bir oyun. V R C sekiz veriyor. Gayet güzel bir oyun. Diğerlerine bilmiyorum. Ama şu ikisi de fena değil. Ama Far Cry dördü direkt Ubisoft'ta veriyor. Bence hiç fena bir oyun değil yani verdiği oyunlar içinde. Aslında bu da eski ama e, muhtemelen çoğu kişi oynamamıştır. Alıp oynanabilir. Fena değil yani, bence güzel. Şimdi nelerimiz var arkadaşlar? Game Pass'e neler geliyor onları söyleyelim. Ee, Assassin's Creed Origin geliyor ama yani zaten inanılmaz indirimlere soktu Ubisoft. Yani ayın otuzuna kadardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam geçen ayın. Aşırı indirimler vardı. Yani hani Game Pass'e gelecek oyunların <laughs> değeri de azalmaya başlıyor. Sürekli indirime geliyor. For Honor zaten abi o bedava veren verene yani resmen e, ya bundan daha fazla bedava verilen tek oyun şeydir herhalde. Kontroldür arkadaşlar. Kontrolü <laughs> vermeyen kalmadı. Al abi sen de bir kontrol oyna falan böyle. Aa sende yoktur bizden de oyna falan diye böyle herkes verdi kontrolü. Ondan sonra bu Honor'u çok verdiler. Çok fazla verilen oyunlardan yani bilmiyorum çok ce- cezbetmedi yani açıkçası. Ninja Gaiden güzel ama Ninja Gaiden güzel bir oyun. Aslında ben bunu e, oynayabilirim ya. Çok e, eğlenceli bir oyundur arkadaşlar. Bunu fırsat bulursak oynayalım. Ninja Gaiden'i eskiden beri denemek istiyordum. Şimdi e, PlayStation Plus'ı da istediniz arkadaşlar. Plus'la birlikte gelen oyunları. Bu ay neler geliyormuş? God of War varmış. E, Nickelodeon Brawl Star varmış. Shinobi Striker varmış. Ha, bu Naruto'nun oyunu. Fena değil yani, PlayStation bir tık daha iyi şeyler veriyor. Bunu Plus e, üyesi olduğunuz sürece oynuyorsunuz. Yani Game Pass gibi değil bu. Bunun e, Xbox tarafındaki karşılığı da e, Games with Gold diye bir şey arkadaşlar. Bu da aldığınız zaman hani herhangi bir Xbox üyeliğiniz olduğunda size kalan oyunlardan. Ya ben bu olayın çok mantığını anlamıyorum. Mesela Prime Gaming böyle çalışmıyor. Bu ay Prime'ı aldınız. Oyunları aldınız. Gelecek ay Prime'ı yenilemediniz diyelim. Ee, sizin oluyor oyunlar, oynatıyor. Bu PlayStation Plus'la birlikte başladı. Herhalde Live da böyle yapıyor. Vay efendim, Live'a üye olduğun sürece bunları oynayabilirsin ya da Plus'a üye olduğun zaman. Bana o çok ücretsiz gibi gelmiyor. Ama hani şey ihtimali olmaması güzel herhalde, cezbediyor. Yani Plus'ın olduğu sürece oynuyorsun abi. Hani Game Pass'te bir giriyor bir çıkıyor ya bazen oyunlar. Öyle bir durumu yok. Hep orada gibi bir durumu var ama yine de her ay para ödediğin zaman bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Zaten ben bunları da hiç almıyorum yani. Hani alma hakkım olmasına rağmen. Çünkü yani live'ın bittiği zaman bende olmayacaksa aman ne ilgisi var. Ama şu oyun fena değil. Şu da fena değil. Super Meat Boy'da sevilen oyunlardan bu ikisi Belki alırım ama üşeneceğim gibi geliyor. Zaten Xbox üç yüz altmış oyunuymuş yani, yuh. Neyse, fazla vakit harcadık. G T A'cı arkadaşlar diyor abi bütün gün başka oyunları şey yapıyorsun. Arkadaşlar gelin sizi de memnun edelim. Şimdi G T A'da neler var? G T A'nın bu arada yeni update'i geldiğinde videoları gelecek ha, küsmeyin yani. Ama o zamana kadar Diablo'da biraz yardıracağız. Ee, Super Yacht Life diyor. Şimdi arkadaşlar geçtiğimiz yaz iki bin yirmi bir yazıydı galiba. Yok, iki bin yirmi yazıydı. Yeni yat görevleri geldi. altı tane yat görevi var. Bunları yaparsanız kaptanınız veriyor bunları. Kaptan kıyafetiniz oluyor. Ee, ama yatın kendisi çok pahalı. Bunun videosunda yukarı falan linklerim ben. Ee, gerçekten yani alması, modifiye etmesi falan baya pahalı. Ama neyse ki bu hafta yarı fiyatına alabiliyorsunuz ve görevler dört x veriyor. Kaç verdiğini hatırlamıyorum ama dört x ile yani on beş bin verse bile altmış yetmiş bine çıkıyor ki hani farklı bir görev yapıp e, akarı kokarı olmadan altmış yetmiş K'ya almak gayet iyi. Sanıyorum yüz K'ya falan çıkabilirsiniz. Arkadaşlarınızı da çağırabiliyorsunuz. İsterseniz tek de yapabiliyorsunuz. Köfte kalkan kullanıp tek başınıza da tamamen yapabildiğiniz görevlerden bu hafta güzel para kazanırsınız. Artı hiç yatınız yoksa bu hafta yat alırsanız ve bu altı görevi yaparsanız diyor ki bir milyon da geri vereceğiz size. Yani on milyonluk yatı beşe aldınız. Bu görevleri yaptınız. Bu görevlerden de para kastınız. Üstüne bir de bir milyon geri aldınız. Bence hiç fena değil. dört milyona falan denk gelecek. Bence bu hafta yatı olmayanlar bu yatı alsın. Daha önceden yatı olanlara sanıyorum böyle bir e, geri ödeme olmayacak anladığım kadarıyla, benim okuduğum kadarıyla, ama olabilir. E, zaten bazı görevleri yaptığınız zaman yüz K bonuslar veriliyor her biri için. Yani salvage görevi, Icebreaker görevi ve D-Day görevlerini tamamladığınız zaman arkadaşlar üç yüz K'da ekstra para geliyor. Sanırım bunlar yat görevlerinin bazılarının adı ama yorumlara yazarsınız siz başka bir görevse. Benim anladığım yat görevlerinin üçer tanesi bunlar. Ee, ayrıca diyor ki az önce anlattığım olayı anlatıyor. Ee, şu an ve ayın altısı arasında bunları alırsanız diyor, yatı alırsanız diyor, bahsettiğim geri ödemeyi yapacağız diyor, bir milyonu anlatmış oldu arkadaşlar. Şimdi eğer diyor e, bunker, biker e, veya başka görevleri, satış görevlerini bu hafta tamamlarsanız diyor, Size diyor şey gelecek diyor. Bu arada gece kulübü dahil değil, onu söyleyeyim. Yani bunker, biker, işte kargo vesaire bunlar sadece. Satarsanız import export da varmış. İyi güzel, import export yaparız tek başımıza. Ee, Pink Bangles diye bir şeyi hediye ediyor. Eğer associate olursanız e, bunun sarı olanını da, yani pembe olanı veriyor, sarı olanını da verecekmiş. O zaman bence e, alınabilir. Ben o gözlükleri çok seviyorum. Alıyorum yani her zaman. E, fırsat bulursam alırım. Yeni nesil konsollarımız daha şimdiden e, helvasını yemeye başladığımız, en son ne zaman girdiğimi hatırlamadığım yeni nesil versiyonunda da diyor ki Banshee'yi test edebilirsin falan. Kanka gerek yok, boş ver, geçtim orayı. Ee, yeni nesil arkadaşlar kullanabilir. Drop Zone modunda üç x varmış. Oğlum tam dosyalı mod için müthiş bir görev ama e, yayında oynayabilirsek oynarız arkadaşlar. Söz veremeyeceğim. Diablo bu haftayı biraz hiç edecek yayınlar konusunda. O belli. Ee, ama siz de Diablo'ya gelebilirsiniz. Öyle bir durum var. Bedava arkadaşlar. Oynaması bedava. Hem mobil hem şey arasında geçiş yapılıyor. Bence çok iyi oyun. Neyse, bu üç x varmış. Kendi aranızda belki denersiniz. Çok eğlenceli bir moda benziyor. Atlıyoruz, aşağıda kapışıyoruz. Madrazo'da iki x vermiş. Abicim niye bunda dört x vermiyorum mesela? Hani yat görevlerini dört vermişim. Bunu da ver. Hani Madrazo oynamak isteyenler. Yani ben yat görevi varken bunu çok tercih edeceğimi sanmıyorum. Ee, ama karar sizin. Madrazo'nun görevleri de fena değil. Bir değişiklik olmuş. Bu arada her hafta fark ettiyseniz e, dediğim gibi oyunun farklı bir yönünü ön plana çıkartmaya çalışıyorlar şu anda. Bu benim çok hoşuma gitti. Ve aynı zamanda yan bonusçuklar veriyorlar. Yani işte satış yapana da gözlük vereyim. İşte ne bileyim Madrazo görevine de vereyim falan filan. Yani herkesi aşağı yukarı memnun edecek şekilde yapıyorlar. Ama herkesi nasıl memnun edecek şekilde? Hani tam anlamıyla uuu süper bir hafta diyeceğimiz bir hafta olmuyor. Ama hani idare eder şeyler. Yani her hafta üzmüyor. Girip bir şey yapacak bir şey buluyoruz. Bence bu yöntem daha iyi, daha istikrarlı. Yani çok top seviye ödüller vermektense, çünkü öbür haftalar bu sefer insanların şevkini kırmaya başlıyor. Şu anki tarzı bence daha iyi. E, varyatif olarak oynuyoruz oyunu. E, bakalım nereye doğru gidecek, e, görmeye çalışacağız. Test ride araçları bunlarmış ya. Onlar da önemli. Şu güzelmiş lan bu arada. Yeni şeye benziyor. Aston Martin'e benziyor. Yeşile boyamışlar ya. Bilmiyorum o mudur da güzel olmuş o arabanın rengi. Infernus veriyor. Oo, bence kesin çarkı çevirin. Benim en sevdiğim arabalardan arkadaşlar bu çarklardaki.
Infernus. Vallahi güzel. Çok güzel araba. Ee, tam seksenler vibe'ı kesinlikle garajınızda olmalı. Yoksa çevirin alın. Şimdi yat modelleri yazda geliyor ya böyle. Yatlarda indirim var. İşte Lampata di Toro'da indirim varmış yüzde elli. Bu ne lan, böyle bir araba var Strider. Bakarız, yüzde elli iyi indirim var bu arada. Uuu, Glande Custom. Bu sanırım Benny upgrade'i. Bu da yapılabilir. Güzel. Aslında bir araba modifiye videosu gelebilir. <coughs> Kusura bakmayın. Ee, Grotte Vision'da az indirim varmış. Beğenmedim. Lectro. Ya, beğenmedim onu. Peyote Guster. Bunu beğendim. Güzelmiş. Bu bende var. Yani çok da tavsiye edebileceğim bir araba değil aslında. Tesseract elektrikli. E, jantları çok güzel bunun. Stinger G T yani e işte fena değil, hepsi fena değil. Bunu bence almayın. Bakın bunu şu anda indirmişler ya. Bence haftaya gelecek yeni update. O yüzden bunu şimdi indirmişler ha. Bunun ikincisi var çünkü. Çok hızlı, acayip hızlı. Ee, bence ona paranızı biriktirin. Bunu almayın. İkincisi gelince onu alırsınız. Yeni Plus e, ödülleri gelmiş. Yeni nesil konsolda var bu ama belki eski nesile de gelecek ya da P C'ye de gelecek ya. O yüzden okuyalım bir şimdilik. E, Double Down'da iki kat ödülümüz var. Additional <laughs> member bonuslar var diyor. Daha detaylı okuyacaksan buradan oku diyor. Okumayacağız tabii ki. Mobile Operation Center bedava veriyormuş. Bunker bedava veriyormuş Raton Canyon'da. Yani bilmiyorum, aylık yetmiş seksen liraya bilmiyorum ya. Yani gerçi şimdi Diablo'ya da başladık, onun da pesi falan o civarlarda fiyatta. Yani sanıyorum yetmiş seksen aylık ücretlere yansımaya başlayacak. Bize fazla geliyor ama fazla değil gibi duruyor. Çünkü alan alıyor yani gene. Şimdi nelerimiz var? Aylık yüz K'larımız devam ediyor. Sadece oynadığınız için bir yüz K geliyor. Prime'dan yüz K geliyor. Plus'ınız varsa bir yüz K geliyor. Her hafta bu. Yani ayda bir nokta iki milyonu e, sadece dışarıdaki bu abonelikler ve oyuna login yaparak kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, yani artık fena değil bence. Plus'ı ayrı tutuyorum ama aylık iki yüz, haftalık iki yüzden aylık sekiz yüzü kazanabiliyoruz. G T A'da işler bu şekilde. Bu hafta bence e, fena olmayan bir hafta. Özellikle yatı hiç olmayanlar için yat almalık bir hafta yani. Sonuçta yatım var diyorsun abi. Etrafta dersin N F T gibi. Benim N F T yatım var. Ee, işte Ayşe Su falan deyip hava atarsınız etraftaki kızlara. Muhtemelen işe yaramaz ama yani sonra bana gelip abi senin yatırım tavsiyenle kız beni terk etti demeyin.
Bozuşuruz. Ee, nelerimiz var arkadaşlar? Yayına bekliyorum. Bakın videodan sonra hemen yayına bekliyorum. Diablo'yu oynamaya çalışacağız. İlk gün rezilliklerini çekeceğiz. Onun dışında katıl butonunu yeniledim. Fiyatlarda indirime gittim. En ucuz olanı daha ucuzlatmadım ama. Ee, onlar ekrana falan çıkacak. Kanalın üstüne falan çıkıyor artık. Haberiniz olsun. Yani e, kullanabilirsiniz. Ayrıca doğum günüm de yaklaştığı için bir doğum günü hediyesi olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ee, Prime'daki bedava aboneliğinizi herhangi bir yayıncıya basmayı unutmuyorsunuz. Hiç kimse yoksa e, benim kanalda kullanabiliyorsunuz. Onun dışında da söyleyecek çok da fazla bir şey yok. Kendinize çok dikkat edin. Dediğim gibi G T A videoları gelecek arkadaşlar ama hani Diablo'nun da sevdiğim bir oyun aynı zamanda. Hype'ından faydalanıyoruz. Kusura bakmayın yani. Hani bu aralar biraz Diablo çok gelecek kanala. Yapacak bir şey yok. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.